İnsan genetiği sıfırdan yazılıyor. Yapay genom projesi başladı. İnsan genomunu okumaktan çok daha ileri bir adım düşünün. Bilim insanları şimdi genetik kodumuzu tamamen sıfırdan yazmaya girişiyor. Sentetik insan genomu girişimi, insan genomunun yaklaşık yüzde ikisine denk gelen tek dev bir kromozomu baştan tasarlamayı hedefliyor. Tüm D N A önce dijital olarak planlanıyor, ardından laboratuvarda adım adım inşa ediliyor. Destekçilerine göre bu dev adım, tasarımcı hücre tedavileri, virüslere dayanıklı dokular ve genetik biliminin yepyeni ufukları anlamına gelebilir. Wellcome Trust'ın on milyon poundluk desteğiyle hızlanan proje, önümüzdeki beş ila on yıl içinde tamamen sentetik bir insan kromozomu üretmeyi amaçlıyor. Bazı bilim insanları bunun bir devrim olabileceğini söylerken, bazıları yüz milyarlarca hücrelik insan yapısının bu kadar kolay kopyalanamayacağını savunuyor. Yine de bir şey açık. Bu çalışma, insanı anlamanın en radikal yollarından birini sunuyor ve aynı zamanda etik, toplumsal ve hukuki tartışmaları da beraberinde getiriyor. Peki insan genomunu sıfırdan yazmak, gelecekte kim olduğumuza dair hangi kapıları aralayacak? Haberin tamamı bizsiziz nokta com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.